Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek, İstanbul'da basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Çiçek, Suriye'ye olası bir müdahalede Türkiye'nin yer alıp almayacağı ile ilgili henüz netleşmiş bir şey yok dedi.
Şimdi bu konu hem bizim hem de dünyanın gündemindeki bir konudur. Ancak bütün boyutlarıyla şekillenmiş değil. Bu müdahalenin ne ölçüde olacağı, kimlerin katılacağı belli değil. Ne boyutta bir müdahale olacağı belli değil. Ne kadar süreceği belli değil. Hedeflerinin ne olacağı belli değil. Dolayısıyla bu kadar bilinmeyen bir konu üzerinde bir şey söylemek doğru değil. Ama bütün bu gelişmeler Türkiye'yi yakinen ilgilendiriyor.
Meclis Başkanı ayrıca Suriye için yeni bir tezkere çıkıp çıkmayacağı konusunda da net bir tarihin olmadığını iletti.
Bu müdahalenin ne boyutta, ne şekilde, ne kadar süreyle kimlerin katılacağı belli olmadığı için bu belli olmayan bir konuda mevcut tezkere tabiatıyla Suriye'den ülkemize yönelik tehditler konusunda hududu, şumulü, kapsamı, süresi hükümet tarafından belirlenecek bir karara imkan veren bir tezkere var. Ama bunu aşan başka türlü bir gelişme olursa o takdirde de tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni baştan toplanır. Toplanması bir sorun teşkil etmez. Şu an meclis tatilde ama ne zaman arzu edilirse süratle bu toplantı yapılabilir. Belki yarın netleşir. Bu soruyu yarın sorarsanız ona göre cevap veririm.